Şirin. Ne yapıyorsun? Kız. Amma uyudunuz ha. Ha? Ne çok uyudun. Çok uyudun. Bu ne? Bir de sarıp sarmalıyorsun bunu. Sanki ben onu alıp kaçıracağım böyle götüreceğim bir yere atacağım falan yani. Bu nedir böyle be? Bu ne be? Ha, görmemişim bir oğlu olmuş he. Allah Allah. Ne bu? Ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu tipe bak. Bu, bu ne? Bu sevilir mi? Bu sevilir mi hiç? Sevilir ha? Sevilir. Sen onu seviyor musun? Ha? Kız dur kız. Seviyor musun? Bu böceği seviyor musun sen? Tipe bak. Anne! <laughs> Bu ne kız? Dur kız dur. Dur sana. Şirin. Şirin. Uy kızım. Çok mu seviyorsun sen bu küçük minik fareyi? Ay kıyamam. Patişlerine bak. Kız dur kız. Ay ne fena çıktın he. Ay görmüyorsunuz ikide bir böyle bir koluma sürünüyor. Dur kız, dur kız. Dur kız. Kız dursana şu topitoşu bir çekeyim ben. Anne bak bak. Bak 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 bak. Sen bunun patişlerine bak bak bak. Şşt. Lan. Ay patişleri de pes pembe. Burnu da mı pembe? Yok, burnunda biraz sarılık var. Anam dudak kısmına bak. Pembe. <laughs> Bak burnuna. Bak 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 burnuna bak anam. Biraz sarılık var burnunda. Kız Şirin. Şirin. Aman al sar sarmala hadi. İyi hayret. Birkaç gün artık, birkaç gündür mü? İki üç gündür. Evet evet. Dövmüyorsun. Ana çocuğu kapladı ki bu. Ne ettin öyle? Ha? Ne ettin öyle? Çocuk nerede kız? Çocuk görünmüyor. Bak burada. İki üç gündür dövmüyorsun, sövmüyorsun. Ha? Seviyorsun. Tabii tabii iki üç gündür bunu yapıyor. Seviyor, seviyor. Çok seviyor. Artık dövmeleri falan bıraktı. Biraz böyle bir müdahale ediyordu açıkçası. <laughs> Ay, yani incitiyordur herhalde mutlaka. Gördüğümde müdahale ediyorum da ben de onun başında oturmuyorum ki arkadaş yani. Hani böyle yirmi dört saat onun başında oturacağım. Dur bir şey oldu hemen bir müdahale edeyim falan. Nasıl olabilir? Mümkün değil. Ama gördüğümde tabii ki de müdahale ediyorum ama yani o kadar da şey yapmıyor ya. Ama bıraktı ama onu. Gerçekten bıraktı, alıştı herhalde. Baktı ki dövmeyle dedi o olmuyor, baş edemiyoruz. En iyisi dedi artık ben bunu dedi bir seveyim yani. <laughs> Karar verdi, seviyor artık. Bak bak bak, gördün mü? Bak bak. Bak aferin kızıma ha. Aferin benim kızıma. Güzel anne oldu, akıllı anne oldu bu.
Tabii. Bak güzel anne oldu bu. Bak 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 benim kızıma bak. Aferin kızım, temizle öyle ha. Aynen. Aferin benim güzel tatlı kedime. Aferin aferin. Benim şirinim akıllı kız, akıllı akıllı. Biraz huysuz olacak o kadar. Gözleri yok onun, olacak o kadar huysuzluğu. Çünkü veterinere götürdüğümde bile, tamam mı? Eee, böyle hani çok aman aman bir tepki vermemişti ama minik böyle bir huysuzluk yapmıştı. İnanın veteriner bile demişti ki gözlerinde de olmamasına rağmen dedi, bence dedi bu gayet iyi bir kedi. Ondan sonra dedi ki aynı dedi insanlar gibi dedi. Nasıl alıştırırsanız, nasıl dedi e, ona davranırsanız dedi, onlar dedi öyle dedi e, alışıyorlar dedi. Ama dedi siz gayet dedi güzel davranmışsınız. Aa, hoşuma gitti. <laughs> Hatta Paşa'yı da bak onu da söyleyeyim mi? Ya o videolarım gitti de. Birçok videom gitti. Hatta Paşa'yı da götürmüştüm bir kere veterinere. Dört tane dişi çekilecekti çünkü onun. Paşa böyle ortalıklarda geziyor. Ondan sonra veteriner hanım demişti ki ay dur Paşa sen de amma cıvıksın he. Ay çok gülmüştüm çünkü ay bir görseniz sanki Paşa'nın kendi mekanı. Etrafı geziyor, sev beni sev beni diyor, elini uzatıyor falan. Manyak manyak şekiller yani. Benim paşam da manyak manyak şekiller. Bunlar çünkü çok sevgiye alışkınlar. Ben onları sevgiye çok alıştırdım. Bak bak bak. Bak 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 bak. Dur dur dur. Aman aman. Bak konuştuğum zaman bırakıyor, kalkıyor, geliyor yanıma ya. Vallahi konuşmayayım o zaman şimdi ben, değil mi? Dur azıcık susayım mı? Ne diyeyim kız? Bak burnu var ya. Şirine benzemiş. Bak sese bak bak. Anam. Ya sen var ya sen nasıl bir kedisin be? Bir rahat bırak beni. Bir beni rahat bırak. Lütfen rica ediyorum. Aa, Şiro. Şiro. Şirin ya, kısaltılmışını söylüyorum. Şiro. Şiro. Şiro, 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 Şiro. Tatlı Şirom benim. Şirom Nisan ayında iki yaşına giriyor. Bir şey kalmamış. Bir ay sonra falan iki yaşında Şirin. Vay kızım, iki, ay iki senedir benimle berabersin. Aferin kız. Ama çok hastanelik oldun. Çok veterinerlik oldun sen. Çok. Çok.
Ben bunu az mı götürdüm veterinerlere? İşte o diyorum ya, çok eski videolarım falan gitti. Bir talihsizlik diyelim. Orada dolu veterinere falan böyle götürmüşlüğüm vardı. Çok. Her seferinde. Yani bir gün bakayım yemek mi yemiyor? Bir şey mi? Alıyordum veterinere götürüyordum. Artık veteriner dedi ki e, dedi böyle yani hani zırt pırt tabiri caizse biraz kaba tabirle söyleyeyim. Dedi pırt yani sürekli bir veterinere getirmene <laughs> gerek yok bunun, yani bir şey yok ki. Hatta paşa paşa. Paşa baktım ayağı böyle hafif yukarıda duruyor. Aa, oğlum dedim ne oldu? Aa, hemen veterinere götürdüm. Hatta kız dedi ki ya bir şey yok ki bunun dedi. Bunlar dedi hopluyor zıplıyor bir şeyler yapıyor olabiliyor yani. Hakikaten ertesi gün ona sonra dedi ki götür bunu dedi. Ertesi gün dedi bir şey olursa dedi getirirsin. Hakikaten de baktım ertesi gün cidden de yürüyor ya. Ama alıştım ondan sonra. Baktım hafif minik bir şey olduğu zaman hiç de götürmüyorum. Hatta hakikaten bakıyorum ertesi gün iyi olmasa bile bir iki gün sonra hakikaten normale dönüyor. Alıştım artık anlayacağınız. Ne kız? Ne? Hadi Şirin görüşürüz. Hadi ablalara abilere görüşürüz. Ablalar abiler. Hadi beni izlemeye devam edin de bakalım. Söyledi söyledi siz duymuyorsunuz. <laughs> Ay, söyledi siz duymuyorsunuz. Söyledi Şirin, ona göre izleyin kızımı. Benim kızımı izleyin, kavunu da izleyin bakın. Hmm, kavişko nereye? Kız bu çocuk ısrar ediyor emeyim diye, ne yapıyorsun sen? Git otur. Vallahi ben kapatayım, ben konuştuğum zaman çoluğu çocuğu bırakıyor bu. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.